Evet, yine bir konseyde beraberiz. Olaylı bir dokunulmazlık oyunu ve kazanan ünlüler oldu.
Bravo.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Evet, kavgalar, aşklar, sakatlanmalar yaşıyoruz bu sezon. Lan ne yarışma yapmışım be.
Bravo.
Tabii tasvip etmediğimiz görüntüler de yaşandı. O görüntüleri buradan izleyemiyorsunuz ama görüntülerin hepsi Yeksen'de.
Bende üyelik vardı abi.
Önce Berna'ya söz vereceğim. Berna, Nagihan'la bir gerilim yaşadınız.
Nagihan benim saçımı çekti, boğazımı sıktı, etimi büktü. Karaktersiz.